Hadi hanımlar beyler, mangal pişirme operasyonu başlıyor.
Sen de şimdi çok önemli bir şey yapacaksın kardeşim. Şimdi bir saat mangalla uğraşırsın.
Belki bir saat sürebilir ama benim pişirdiğim etlerin lezzetinden parmaklarınızı yiyebilirsiniz. Dikkat edin.
Arkadaşlar, bir dahaki sefere de deniz kenarı bir yere gidelim mi?
Gidelim gidelim diyorsun da beyefendi yan gelip oturuyorsun. O nazik poponu biraz kaldırsan da yardım etsen bizi de mutlu etsen.
İbisinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Wild Arms 5 oynuyorum. Ben eski oyunlarını da oynadım. 5'i oynamamıştım. Onu da oynayayım. Push the start. Buton press the start button, button, button. Oyun uzun bir oyun diye hatırlıyorum. Ya 5 uzun mu bilmiyorum da aslında uzun değil ya. Günümüzdeki sikik oyunlar artık uzun olmak zorunda yani. Böyle MMO oyunuysa falan filan 8 saatte 10 saatte bitmemesi gerekiyor. İlla 150 saat 200 saat olması gerekiyor. Ama eski oyunların böyle bir yani benim hatırladığım kadarıyla böyle 150 saat 200 saat geçirdiğin oyunlar oluyordu ama genelde kısa sürüyor. Hemen haritamızı açıp gideceğimiz Temple'a bir bakalım. Sol taraftaydı büyük ihtimalle. Tony diye bir ustamız var. O bizi bir Temple'a yolluyor. Bu arada evreni Filgaia evrenindeydi. Şu anda bulunduğum Wild Arms 5'teki evren Filgaia evreniydi. Ya bu, ben kısaca hikayesinden de bahsedeyim. Eskiden böyle teknolojiyle kaçtı 12 bin yıl önce teknolojiyle iç içe yaşıyorlardı insanlar. Sonra teknolojiyi bırakıp orta çağa dönüyorlar ama etrafta gene teknolojik mekanizmalar var. Bunlar biraz daha şey olmuş, anıt olmuş. Böyle işte tapınaklarda falan. Biz de böyle golemlerin ortaya çıktığını fark edip o teknolojileri toplayıp hani ne işe yaradıklarını, mekaniklerini çözüp olayın aslını araştırıyoruz. Biraz karmaşık anlatmış olabilirim çünkü ben de kemküm hatırlıyorum. Oh Rebecca abla! Rebecca abla silahın olayım, ateşle beni bebeğim. Ateşle hadi. Hadi ateşle beni bebeğim ha. Tactical RPG oyun. Yani sıra tabanlı. Hayır lanet olsun. Üçü de aynı. Allah'ım. Aynı karede olduğunda bir yaratık saldırdığında herkese damage vuruyor. Hemen benim onları ayırmam gerekiyor. Ama benim bahsetmek istediğim başka bir konu var arkadaşlar. Kar yağdı. Yani İstanbul, İzmir ya da Ankara'ya kar yağınca Türkiye'deki tüm sosyal medyayı kar fotoğrafları yani doluyor ya. Ben bunun sebebini anlayamıyorum ya. Mesela ne bileyim Iğdır'da, Van'da, Kars'ta falan sürekli kar yağıyor. Ya da İç Anadolu'da kar yağan iller var. Batı'da da var bazı iller. Ama hiçbir zaman sosyal medyada bunlar yıllardır böyle şey olmuyor. Parlatılmıyor, sunulmuyor. Neden? Çünkü popüler şehirler değiller.
Anlatabildim mi? Şu anda çayımdan bir yudum alıyorum da arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Çay, biraz püsküvüm var. Yani çay, bisküvi, bir de oyun. Ya o kadar keyifliyim ki şu an. İnandıramam sizi diyecektim ki çay dilimi yaktı. Ya demek istediğim arkadaşlar, popüler kültürün köpeğiyiz. Yani popüler kültürü böyle elimizle alıp sımsıkı tutup o damarlarını ağzımıza... Neyse. İyice pisleşmeye başladım. Ama olsun, EXP aldık. EXP EXP'dir ha. Level atlayalım biraz. Ya insanların bu milletten o kadar büyük beklentileri var ki ben orayı anlamıyorum ya. Anlam veremiyorum. Ya Hollanda'yı portakal sıkarak protesto etmiş bir topluluğuz. Yani daha diğer Suriye'ye falan girmiyorum yani. Yani memleketten ya bu <laughs> ya umudu olan insanlara artık şey yapamıyorum ya. Ben gitgide çok kötü bir insan olmaya mı başladım ya? Artık her şeyden nefret eder hale geldim yani. Böyle olumlu bir şey duysam bile hemen onun bir açığını aramaya çalışıyorum. Gerçekten kendimi kaybediyorum. Ya kışın ilk aklıma gelen Asuman abla oluyordu. Bahçeli evlerde oturduğumuz zamanlarda küçük ponçik köpeğiyle gezintiye çıkardı. Biz de arkadaşlarla bir gün işte yağmurdan sonra böyle top oynarken bir su birikintisine topumuz çarptı. O da köpeğin üzerine biraz su sıçrattı. İşte ben topu almaya gittiğimde Asuman abla bize bakıp işte şey dedi, çocuklar biraz daha dikkatli olsanıza falan diye işte böyle biraz sinirlendi de yani şey yani köpeğe su geldiği için. Ben de çocuk kafamla şey dedim, yani sonuçta o da köpek dedim. O da dedi ki nasıl öyle dersin dedi. Ben anandan babandan sana baktığından daha iyi bakıyorum o köpeğe dedi. Hiçbir şey diyemedim arkadaşlar. Ya ben bunu anlattığım zaman bazı arkadaşlara direkt vay göt falan diyor kadın hakkında da. Ben kadın haklı olduğunu biliyordum. O yaşta da biliyordum. Çünkü kışın ben montum olmadığı zaman, ya kışın çok montum yoktu. Hep yırtık pırtık arada babamın getirdiği ya da ucuz montlar oluyordu. Hemen eskiyordu. Ya ben montsuz çıkıyordum dışarıya genelde. Hep kalın kalın giyiniyordum. Üst üste kazaklar giyiyordum. Bir de yırtık spor ayakkabımla çıkıyordum. Yani kışın yere düşmek için, beyin kanaması geçirmek için stabil her şeyim vardı. Bir de Asuman abla vardı. Asuman abla köpeğiyle dışarıya çıkıyor. Köpeğin mavi bir montu vardı, hiç unutmuyorum. Bir de patikleri vardı. Hani ayakları üşümesin diye kışın. Ben anladım hani o köpek benden daha iyi bir hayata sahip. Yani daha iyi bir hayat ve ben onu kıskanmıyorum arkadaşlar. Yani kıskanmıyorum. Anladınız mı? Kıskanmıyorum.
Ya çünkü Asuman abla onu seviyordu. Yani bunun asıl temeli şey, Asuman abla biraz orta yaşlı bir kadındı. Ben böyle çok yani bir erkek arkadaşı var mıydı yok muydu bilmiyorum. Ama köpeğiyle yani dost gibiydi. Yani onu seviyordu ve ona iyi bakıyordu. Ya bu da güzel bir şey. Yani ben bunu anlatmamın sebebi bu benim bir anım arkadaşlar. Yani Asuman abla hakkında kötü düşünmeyin. Bir anlık sinirle bir şey deyip hani insanı üzücü bir şey dedi de ya ben hayvanları aşağılanmasına karşı bir insanım. Ya bunu lisede de çok yaşıyordum. Hocamız diyordu işte siz hayvanlardan kalır yanınız yok falan filan diye bizi aşağılardı. Ulan biz hayvanlardan daha kötüyüz. Hani insanız lan insan. Yani hayvan doğanın gerektirdiği şekilde hareket ediyor. Bizse yani dünyanın anasını sikiyoruz. Yani bu kadar basit beyler <laughs> ya. Bu kadar basit. Of, yani inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz. Of, ben bunları ya ben artık şaşırmıyorum, alıştım. Yani benim bu koca ülkemde bana en büyük getirisi bu alışmak. Yani her şeye alışıyorum arkadaşlar. Hiç kimse, hiç kimse benim kalbimi yıkamaz. Her şeye rağmen gülümseyeceğim ha. Aa, arkadaşlar bundan sonra böyle her şeye rağmen gülümse. Miroğlu geliyor, açılın. Haydarin narin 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 nanay. Haydarin narin nanay. Haydarin narin nanay. Haydarin narin. Koşalım koşalım kaçalım kaçalım koşalım koşalım. Aha. Tapınakta bir bela mı çıkacak karşımıza? Oo, lanet olası sürtük ha. Sürtük ha, büyük bir şey ha. Ha, ondan daha büyüğü bende var Rebecca. Merak etme dostum, merak etme. Yanlış ağaca bulaştı. Büyük ihtimalle boss'a geldim. Çünkü map'ten de farklı bir yaratık çıktığında bu tarz oyunlarda boss oluyor. Evet, boss'muş. Yukarıda gördüm. Yani böyle gençler, yani böyle güzel oyunlara vakit ya beni dinlemediğinizi, beni siklemediğinizi o kadar net biliyorum ki. Yani önerdiğim filmlerden, animelerden, kutu oyunlarından hiçbiri umrunuzda değil. Aslında bu konuyu konuşmak istiyorum arkadaş. <laughs> Ya bu şey gibi mesela ben benim önerdiğim şeyleri izleyen ya da yorumlayan ya da bakan bir iki arkadaşım var. Onun dışındaki hiç kimsenin umursamıyor. Hani sorsa bile yazıyorum, izlemiyor. Ya da işte WhatsApp'tan konuşuyorum abi yani bunu önermiştim izledin mi diye falan, yok izlememiş. İnsanlar bazen önemsediği kişilerin şeylerini izler, takip eder, dikkate alır. Benim de bu hayatta bir Ferhat'ım var. Hemen övgüye bolayım. Bir Ferhat'ım var be. Ferhat ne ya, önerdiğim şeylere bakıyor, yorumluyor. Bak hepsini izle. Ben diyorum beğenmezsen bırak. O da öyle yapıyor. Abi diyor 2 bölüm baktım beni sarmadı. Budur ya. Budur, budur. Yani gidip yalan söyleyebilirdi. Abi baktım da hoşuma gitmedi. Vakit bulamadım. Ya böyle saçma sapan şeylere gerek yok. Abi hıçkırık geldi ya. Neden konuşurken hıçkırık geliyor ya? Neden? Neden ah? Neden? Söyle bana. Söyle bana kurbağa. Söyle. Ha? Tabancamın tadına bakmak ister misin orospu? Ha? Bunu demek istedim. Size aslında sizin yani kültürel diyeyim ve bunlar aslında yani popüler kültürel, dur bir dakika, genel kültür oluyor. Evet, cümleyi toplamaya çalıştım. Genel kültür hobilerinizi seven insanlar olabilir. Sizin önerilerinizi dikkat eden kişiler olur. Bende bir tane Ferhat var. Onun dışındaki yani çoğu insan şeyi hissettiriyor. Önemsemiyor abi. Yani önemsemiş gibi yapan da oluyor. Bir şeyler de oluyor. Önemsemiyor. Ama olsun, ben ya konuşmak istediğim filmler, diziler, çizgi romanlar, mangalar hakkında konuşmayı seviyorum. Hani bu kanalı da açmamın en büyük sebeplerinden biri oydu. Yani kendi kendime konuşup terapi yapmak. Bak bunu her program söylüyorum. Kendi kendime konuşuyorum ya şu oyunu oynarken. Şu sürtük oyununu oynayıp sürtük tokatlarken bunları yapmaktan zevk alıyorum ha. Ha? Sürtükler. Yalnız arkadaşım bu karakterimin skill'i bitmiş. Ya bir mermi doldurması için bir tur res atmam gerekiyor. Ama önce bir heal basalım mı? Çünkü Rebecca'nın canı yok lan, götünde değil aslında. Ama guard basarsak korur. Allah'ım skill atıyor kurbağa. Üzerimize mi tükürüyorsun?
Should I move there?
Hepsini tek kareye topladım çünkü turba diyecektim ya. Kurbağa köşeye sıkıştı. Onu pataklamak bizim ana görevimiz. Ana! Ana gibi, yar gibi. Abi niye saz sesi yapıyorsun ya? Yüzünü batıya dön ya. Sikeyim sazını ya. Evet, böyle etrafta böyle çok insan var. Yani şeye de gıcık olurum ben. Yani böyle kültürel olarak kendi kültürünü sevmek zorunda değilsin. Buna okeyim. Yani kendi kültürünü sevmeyebilirsin. Buna okeyim arkadaşım. Ama batıdaki kültüre övüp övüp kendi kültürü de itin götüne sokmak bana çok garip geliyor.
Neden saz sevmiyorsun? Abi köylülerin müziği. Abi eskiden türkü öyle bir şeydi arkadaşlar. Yani türkü dinleyen de bir dalga geçerlerdi. Çomar mısın, şu musun, keko musun, meko musun? Sonra hepsi büyüdü. Ünlüler tabii ki yani türkü dinlediklerini dile getirdi popüler insanlar. Ben türkü seviyorum, ben şunu seviyorum, ben türkülerde aşığım, şudur, türkü bizim bir geleneğimizdir falan dedi. O türküleri itin götüne sokan benim o lisedeki arkadaşlarımın hepsi böyle yani Neşat Babacı falan oldu böyle. Ben dedim ulan ne oluyor lan size? Siz batıya dönmüştünüz. Hani Britney Spears, Justin Timberlake. Ne oluyor size dedim. Ya insanlar salak, anladınız mı arkadaşlar? Yani inanılmaz bir derecede salaklık var. Yani kendi düşünceleri yok ya. Ya da düşünmek istemiyor. Ben onun düşüncesini alıp kendime koymak istiyorum. Koy amına koyayım ya. Ay cinsiyetçi küfür ettim ya. Allah'ım, Allah'ım kadim güçler. Yardım edin bana, yardım edin. Bu oyunda yükselmek istiyorum. Seviyorum bu oyunu, seviyorum. Ah, bu arada çok diyalog giriyor oyunda. Ben neydi lan o karakterin ismi? Avril, Avril mıydı? Anvil miydi? Avril mıydı? Beyaz saçlı bir parti karakterimiz var. Onu bir golemin elinde bulduk. Ya mesela sinematikler giriyor. Şimdi günümüzdeki oyunlarda bunlar girince insanlar şey diyor. Of geç hikayeyi, geç geç. Hikayemi of çok uzun. Eski oyun ya, ben Kingdom Hearts oynadım. Yani onu da bitirdim PlayStation 2'de. Abi o ya sinematik üzerine sinematik giriyor. Yani bir quest veriyor. Diyor ki işte git Rıza abinin at arabası kalmış. Onu ite ite kulübeye götür diyor. 5 dakika falan sürüyor. Hemen sonra geliyorum quest'i vermeye. Sinematik giriyor abi. Sinematik üzerine sinematik. Ama ben seviyorum. Çünkü animasyonlar giriyor, bir şeyler giriyor. Konuyu anlatıyor sana. Benim hoşuma gidiyor. Ama normalde günümüzdeki oyunculara bunu izletsen ana avrat söver. Oyuna hemen gider 4 eksi 4 puan yapıştırır falan. 5 üzerinden 1 puan verir. Ya ben şeyi de biliyorum. Yani şu anda günümüzdeki eski popüler oyunları oynatsak insanlar ana avrat söverler. Ama ben sövmem ha. Bak bu da eski bir oyun ve ben bunu severek oynuyorum. Neden? Çünkü yani oyunun bir içinde bir şey var. Yani bir ruh var.
Prepare yourself.
Ama artık yeni oyunların içinde bir ruh yok. Hepsi seni sürtüğü yapmak istiyor.
Perhaps another time.
Senin penisini kavrayıp, vajinanı kavrayıp, sulandırıp sertleştirmek istiyor.
I hope I was able to help out a little.
Anladınız mı? Anladınız mı?
Arkadaşlar ben bu oyunu da bitirmeye devam edeceğim. Ya belki bu oyun uzun sürerse bununla bir iki muhabbet çevirebilirim ama ya bilemiyorum. Ama başka bir oyun videosunda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Günde 2 defa yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu akıl sağlığınız için çok önemli. Yani ben geçen günlerde bir ekmek kuyruğu gördüm fırtınalı bu günlerde. Bayrağımız dimdik. Dimdik, hiç o kuyruğa bir baktım hiç kimse titremiyor. Dimdik ayakta duruyor. Çünkü hiçbir fırtına bizi yıldıramaz, anladın mı? O ekmeği alacağım kardeşim, o ekmeği. O ekmeği alacağım.
Şurada ağız tadıyla bir yemek yiyecektik. Kaçırmayın ağzımızın tadını.
Aferin sana.
Ayağımı ısırdı. Çocuklar geliyor. Ah, çok fena ısırdı. Çok acıyor.
Durun durun bekleyin, arabada kolonya var, getiriyorum.